Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Hello dergisinden yepyeni bir karesini getirdik. İşte arkadaşlar, merakla beklenen derginin fotoğrafları bir bir gelmeye başladı bile. Yarın dergi yayınlanacak ve sizler için kanalımızda paylaşacağız. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü videomuzda setten gelen yepyeni kareler de bulunmaktadır. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.